Merhaba değerli izleyiciler. Gezginle Yollardayız programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Homeros Vadisi'ni ve Homeros mağaralarını tanıtacağım. Yüzlerce yıldan bu yana Avrupalı gezgin, edebiyatçı ve tarihçilerin uğrak yeri olan Homeros mağaralarına hoş geldiniz. Ee, burada bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Bornova'ya gelen arkeolog Leon Emanuel buraya gelmiş ve Homeros mağaralarının resmini yapmış. Yine bin sekiz yüz on yılında Lord Byron Bornova'ya gelmiş ve bu mağaraları ziyaret etmiş. Ve daha pek çok Avrupalı tarihçi, edebiyatçı ve gezgin Homeros mağaralarını ziyaret etti. Şimdi mağara girişine bakalım. Homeros Vadisi ve Homeros mağaraları. Şimdi burada kapı var. Burayı kapıyı kapatmışlar da yan taraftan yukarıya çıkış var. Oradan birazdan çıkıp gezeceğiz. Homeros, Batı edebiyatının ilk büyük eserleri sayılan İlyada ve Odysseia destanlarının yaratıcısı olduğu kabul edilen ozandır. Yaşamı hakkında çok az bilgi vardır. Milattan önce sekizinci veya dokuzuncu yüzyıllarda İzmir'de yaşadığı ifade edilir. Yazdığı destanlar klasik çağ edebiyatını ve mitolojisini belirlemiş ve bunların aracılığıyla bütün Batı edebiyatına ve düşünce dünyasına etki etmiştir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen bu vadiye adını veren Homeros'un yukarıda yer alan mağaralarda yaşadığı varsayılır. Şimdi mağaralara doğru gezmeye gidelim. Evet, merdivenlerden çıktık, tepeye tırmandık ve e, ünlü yazar, Yunanlı yazar Homeros'un yaşadığı mağaralara geldik. Burada sırasıyla yan yana mağaralar var. E, ve Homeros'un İlyada destanını bu mağaralarda yazdığı söyleniyor. Şimdi mağaraları hep beraber dolaşalım.
Evet, mağaralardan bir tanesi böyle. Şu an içine girdik, size göstereyim. İleride yığılma olmuş, kapanmış. Gene buradan yol gidiyormuş. Burası da kapanmış. Diğer mağaralara gidelim. Evet, yine mağaralardan bir tanesi. Diğer mağaralara doğru gidelim. Evet, manzara da çok güzel burada. Burada da bir mağara. Evet, burası daha büyük bir mağara. İçeri doğru uzuyor. Bakalım şöyle. Evet, ileri kadar gidiyor. Orada gene taşlar yığılmış ve mağara kapanmış. Şöyle çıkalım, diğer mağaraya da bakalım. Ünlü yazar, Yunanlı yazar Homeros'un yaşadığı mağaralar. Gezginle Yollardayız programı ile mağaraları tanıtıyoruz. İşte burası da diğer bir mağara. Burası da böyle yığılmış ve tıkanmış yol. Homeros Vadisi'nden tepeye çıktığınız zaman burada birbirinden güzel yılkı atları var. Buraya gelip atları izleyebilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Evet değerli izleyiciler, bugün ünlü Yunanlı yazar Homeros'un yaşamış olduğu mağaraları ve Homeros Vadisi'ni ve bu güzel piknik alanlarını hep beraber gezdik, dolaştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum ve selamlarımı yolluyorum.